Ne bileyim ne yaparsam.
Çikolatalı süt döktün inşallah bardağa. Onu niye vermedin? Ne diyor şunu anlat.
Çikolatalı süt en son kek piştikten sonra. Onu demedin mi?
Aa, lan içine düşüyordu.
Soda.
Niye bağırıyorsun?
Süt. Bardak.
Ben niye oturuyorum?
Ne diyor bu ne?
Ben niye oturuyorum? Abla.
Sütü dök süt.
Dur dökemeyeyim bak. Durun daha karıştırmadım durun.
Sen sus ne diyorsun sen bir sus. Sen ne, ne lazım ne lazım?
Sana ne lazım İsmail?
Bir saattir karıştırıyorsun. Bardağa süt mü? Süt döküyorum. Bardak. Kaç bardak süt? Kapat. Bu açıyor ya.
Bir, bir, bir.
Bir.
Çok ciddi bir müessese, ciddi bir televizyon kanalı.
Annemiz saat... Ne? Ne?
Bırak tamam yeter.
Hayır yetmez daha şeker erimedi. Şeker erimedi.
Süt dökeceğiz süt.
Şeker erimedi. Durun.
Tam 10 saattir nem karıştırır.
Bir şey yok. Sabırsızlanma. Ben mi dökeceğim?
Görüyor musun?
Hayır. Y- yağ. Yağla.
Görüyor. Görme.
O Einstein. <laughs> Selam Einstein.
Bir bardak yağ diyorum size.
Bir bardak mı süt?
Mustafa anlıyor musun?
Yağ. Yağ mı istiyor? Bir bardak mı? Ya bir bardak mı?
Hey lan niye anlamaz bu kız beni duymaz mı? Soda. Ne? Onu bilmiyorum.
Soda dökülecek soda.
Onu bilmiyorum. Yarım bardak ver.
Kabardı lan.
Unu elememiz lazım.
Un elenecek mi?
Aynen.
Elek.
Bir bardak un verin.
Un kaç bardak?
Bir bardak un verin.
Bir bardak.
A few moments later.
Nerede? Bir tane daha.
Dök devam devam devam.
Yüzüme onu ç- kim çarptı? Bu ne? Bu su bardağı değil ki.
Çay, o normal ikisi aynı alıyor. Sen şey yap, devam et. İki tane mi?
Gittim lan bunun içinde bir şey yok. Un lazım diyorum. Oh, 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 oh.
Hızlı karıştır diyor.
Kardeşim siz konuşmasanıza kafamda.
Bir saattir karıştırıyor.
Susun işime karışmayın.
Ne diyor? Ne?
İşime karışma.
Karıştırıyormuş. Kalan sabaha nem karıştırır ya.
Un lazım bu çok cıvık. Bir bardak un. Ha, un nerede lan? Bunda var mı? Yeter mi?
Onu geri içine dökeceksen niye onu eliyorsun?
Bir şey
Kör nişancı öyle olur.
Körüm yani. Ne yapayım?
Hadi de anne.
Ne diyorsun anne ne diyorsun?
Onunla olmaz ben ilk defa görüyorum.
Siz ilk defa görüyorsunuz.
Şununla karıştır.
Susun lan!
Bağırma lan milletin içinde!
Ne dedi? O sussun.
İzleyin.
Sen konuşamıyorsun sen sus ya da.
Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, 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 bir şey
Yüzüme sen mi vurdun?
Ne?
Dur ya konuşuyorum adamla.
İnsan
Ne o? Ne? Bu, bu yamuk mu?
Kanka. Makinayla karıştıralım mı?
Hayır.
Hayır.
Hayır. Ağzı açık mı?
Evet. Tamam. Ver. Koy.
Fırını ısıtmamız lazım. Duyuyor musunuz beni?
Allah'a şükürler olsun.
Ben yaptım bunlar alkışlıyor.
Ne diyorsun? Sen yapmadın bir kere. Biz de yardım ettik.
Nasıl müzik dinleyerek mi?
Ne dedi?
Nerede? Alsana.